Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanı bana sevdiren, patlıcan yemeklerini sevdiren bir tarifle geldim. Köz patlıcan yemeği yapacağız bugün sizlerle. Gerçekten patlıcana karşı benim gibi ön yargılıysanız o ön yargıları kırmaya da geldim. Bu tariften sonra patlıcan yemeyen ben patlıcan yemeklerini yemeye başladım diyebilirim. Ve sizleri daha fazla bekletmeden buyurun geçelim tarife. Öncelikle bir tane kuru soğanımı incecik incecik doğradım ve güzelce şöyle 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ile de kavuruyorum. Güzelce kavurduktan sonra bir tane sivri biberimi de minik minik doğradım. Soğanlarla beraber kavurma işlemine de devam ediyorum. Aynı karnıyarık içi yaptığımız gibi aynısını yapacağız burada. Evet, şimdi 250 gram kadar da kıymamı ekledim ve şöyle ben ezerek yaparım. Kıymaların ince olmasını isterim çünkü küçük küçük olmasını isterim. Büyük sevmem. Bu şekilde böyle gördüğünüz gibi bastırarak tahta kaşıkla kıymalarımı kavuruyorum. Kavrulduktan sonra kıymalarım bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekledim. Kavurdum ve üzerine de bir büyük domatesi de rendeledim. O şekilde de kavurdum. Şimdi tuz, kırmızı toz biber, karabiber ekliyorum ve birazcık daha şöyle bir 1-2 dakikadan kavuruyorum. Şimdi üzerine birazcık sıcak su ekliyorum. Şimdi onları böyle bir 5-10 dakika kadar sıcak su böyle kendini çekene kadar pişirdim. Üzerine de altını kapattım bu sırada. Maydanoz kıydım ve bir kenara alıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı kadar tereyağımı erittim. Benim buzlukta közlenmiş patlıcanım vardı. Ben yazdan genelde közleyip buzluğa koyarım. Eğer yoksa da fırında veya ocağın üstünde kolayca közleyebilirsiniz. Güzelce kavuruyorum patlıcanlarımı. Tereyağıyla beraber gördüğünüz gibi böyle bir suyunu, yağını çekene kadar kavurdum. Şimdi artık kıymalı sosumla birleştiriyorum. Dediğim gibi aynı karnıyarık yapar gibi ben çok yağda kızaran patlıcanları pek yiyemiyorum. Sizler de benim gibi bu şekilde yiyemiyorsanız közleyip deneyin. Gerçekten çok lezzetli, harika oluyor. Dilerseniz ben bunu daha önceden de yapıyordum. Dilerseniz de beşamel sosla da birleştirebilirsiniz köz patlıcanı. O şekilde de bir tarif veririm size. Gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin, denettirin. Çevrenizde patlıcana karşı ön yargılı davrananlar varsa bu tarifi tavsiye edin derim. Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.